Hepinize selamlar arkadaşlar. Türkiye'de yabancı kanal arasında en iyi kanal olup aksansız konuşan bir Rus çocuğun kanalına hoş geldiniz. Ben Ninja Adel ve bugünkü videomuzun konusu Rus pilavı yapıyoruz. <laughs> Bil
Rus pilavı değil oğlum, o Özbek pilavı.
ya biliyorum şimdi herkes
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin
normalde ismi Özbek pilavı değil. Ondan dolayı ben bunu Rus pilavı <laughs> yapıyorum. Neyse. Normal adı e, Özbek pilavı değil. Yani genellikle plov deniliyor değil mi? Hı. Onu deneyeceğiz. Daha önceden borş çorbası denedik. O da Rusların da olabilir. Şöyle bir şey var. Rusların çok yenildiği şeyler yabancı ülkelerden geliyor. Amerika'da da aynı şekilde. Adamlar işgal etmiş, sonradan işte her şeyi kendine almışlar. Misal plov da anasını satayım. Özbek yani şey Sovyet Birliği'nden kalmış. Ben bunu neden anlatıyorum?
Bunu izaha gerek yok.
Çok uzatıyoruz. Hadi gidelim ya.
Görünen uzakta değildir.
Plov. Aldığımız malzemelerden hiçbir şey kalmadı ve bir şeyimiz olmadığı için şimdi markete alıp birkaç malzeme alacağız. Bakalım et var mı? Et yoksa <laughs> etsiz yapacağız. Et vardı ya, doğru. <gasps>
Ay ne oldu?
Oğlum çok soğuk. Ulan et et çok az var ya. Arkadaşlar et almaya geldik. Helali gördüm ben. Aha. Burada. Helal. Göster beni oğlum. Beni niye çekmiyorsun lan?
Benim bir gülme tuttu.
Normal tavuk yüz yirmi ruble ama helal olduğunda e, iki yüz rubleye çıkıyor. Bir de daha az. Yani neden Müslüman olmak bu kadar mı pahalı yani? <laughs> Vodka bile ucuz lan, bayağı ucuz. Kola kadar. Havuç alma vakti. Evet arkadaşlar, marketten çıktık. Önemli şeyleri söyleyeyim. Tavuk iki yüz ruble. Ne kadarsa fiyatını yazıyorum buraya. Pilav aldık. Bir de pilav kırk altı rubleye vardı. Biz doksan rubleye yani plov için, yani Özbek pilavı için ee... Hadi çabuk ama ya. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Pilav için ee... <laughs> Özbek pilavı için ee, bir pilav aldık. O da doksan ruble. Biraz pahalı, kaliteli. Ee, annesiz babasız yaşayan çocuklar gibiyiz. Vallahi her gün makarna. Neyse çok şu an video uzatıyorum, farkındasın değil mi? Abi çok. Özbek pilavı yapmak için şöyle bir baharat var. Özel baharat, yani Özbek pilavı için baharat yazılmış. Bu da elli ruble. Biraz kendimizi şımartacağız bugün. Pilavı suya bırakacağız. Biraz bir saat falan kadar suda bekleyecek. Yumuşaması için muhtemelen. Kaliteli pilav yani. Bizde öyle kalitesiz malitesiz olmaz. Biz videomuz için ne yapıyoruz? Olabildiği kadar kaliteli yapıyoruz. Siz ne yapacaksınız? Yorumda atacaksınız ama like da atmanız gerekiyor. E şimdi bakıyorum kanalın yüzde iki yüzü takip etmeden izliyor yani. Takip edin.
Hadi.
Ne oldu oğlum?
Hadi lan yoruluyorum hadi.
Ne oluyor lan? Özellikle eğer ekmek kesecek bıçağınız varsa onunla eti kesin daha iyi olur. Tavukla birlikte yapacağız işte, olay o.
Temiz çöp olacak.
Olsun ki anasını satayım. Karışık kebapta sen hem tavuk hem e, cağ kebap hem şey yemiyor musun?
İşte.
Özbek pilavı yani. Plov tavuktan da yapılabiliyor. Ondan dolayı tavuktan da yapabilirsiniz. Fakirler. Helal bu arada. Gurur duyuyoruz yani. Helal oğlum.
Gözüm temiz.
Arkadaşlar biz tavuk kestiğimizde e, hemen şöyle yapalım. Eee ne yapıyoruz şimdi? Etimiz tamam. Çok yağ lazım diyorlar ama biz gözümüze göre yapacağız. Biz kendi tarifle yapıyoruz. Ya oğlum ya ya bit.
Ya bitti ya.
Ya sen Türkiye'de mi yaşıyorsun? Sen
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
neden yani neden bunu sorun yapıyorsun?
Şaka mısınız?
Abi harbi kaynadı. Bence koyalım.
Yapma lan basket şaka. Yok lan fışkırır.
Ay ne oldu? Bu şekilde eğer devam edersek etimiz olacak. Ondan dolayı biz ne yapıyoruz? Hemen ustalık soğanı alıyoruz. Çok soğan alırsan çok güzel tat gelir. Ondan dolayı bence yapıştıralım. Güzel bir soğan. Fakirlik işi.
Değil mi lan?
Ne üzüleceğim oğlum? <laughs> Videolarım artık hiç izlenmiyor. Kanalım izlenmiyor. Abonem yok. Kestik. Ee, dediğim gibi lan benim yüzümü çek. Niye orayı çekiyorsun?
Oğlum yemek yapmıyor musun sen?
Ya oğlum orayı çekme bak.
Abi yüzünü çekince diyorsun ki beni niye çekiyorsun, yemeği çek.
Efendim.
Seni çekince yemeği çekince seni çek diyorsun.
Abi.
Ağlama lan. <laughs>
Bu halimle abone dilenir ha. Böyle mi?
Hayır.
Anasını satayım ya. <gasps>
Ne lan bu?
Pilav amına koyayım o. Amına koyayım ya.
Var ya.
Sıçtık içine ya. Allah belanızı versin be.
Nedir ya? Tayfun, Allah senin belanı versin ya.
En önemli şeylerden biri e, havuç. Havucu e, <coughs> ölüyorum.
Tarıyorum.
Ya bak en sonunda elimi keseceğim ha. E, iki tane de kullanabilirsiniz. Biz bir havuç kullandık. Tamam. Bunlar kız, e, kızardıktan sonra havuç bir olsun da sonradan bakalım işe. Bence çok lezzetli olacak. Ben diyeyim yani. Ben sana pilavımıza koymadan önce e, ilk başta biraz suyu koyuyoruz. Her şeyi kaplayacak şekilde o da kaynaması gerekiyor. Ha, bence çok tuzlu yapmam ya. En önemlisi yani en güzeli sarımsağı içine koyuyoruz tam kafa. Bu da tat verecek bize.
Pilavı koyuyoruz, pilavı koyuyoruz, pilavı karıştıralım ve baharat koyalım. Baharat hepsini koymayalım, azıcık koyalım. Bunu izleyen kızlar utanın oğlum ya. Sizden de... Oğlum şaka yapıyorum lan.
Şaka yapıyorum be oğlum. Hemen alınıyorsun ya.
Şaka, hemen alındınız ha. Hemen alındınız. Bak bu şekilde alınmayın yani. İçinde bu arada ne var biliyor musun?
Ne var?
Havuç var. Finale geldik.
Bağıracaksın tabii ya, sen ne bağırıyorsun?
Başka bir başka. Ne yapıyorum oğlum ben? Size bir şey diyeyim mi? Bütün alemi dünya bunu kıskanacak. Acayip mükemmel oldu. Kesinlikle benim tarifle yapın. Bak bunu samimiyetle söylüyorum. Bunu şaka olarak söylemiyorum. Gerçekten bilmiyorum yani soğan mı acaba tadı verdi? Yağ mı o kadar? Ama çok güzel oldu. Tuzu da ayarladık. Birazdan tadıma, tadına bakacağız. <sighs> Oğlum bu odayı içime çekiyordum ha.
Bok gibi olmuş.
Allah Allah.
Benim bir gülme tuttu böyle.
Yürü be kardeşim.
Stüdyoda.
Biliyordum bunu diyeceğini. Benim tepkime bakıyoruz aslında. Et, et yumuşak bu arada ha. Oğlum baharat mı tadı güzel verdi anlamıyorum ki. Baharat tadı güzel tadını vermiş olabilir. Abi acayip güzel e, videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Umarım kendinize güzel bir yemek artık yapmayı öğrenirsiniz. Ninja Adel <laughs> yani Ninja Adel kraldır diyecektim ama bence komik değil. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.